Ağaçta çok güzel bir sincap var. Kaçıyor. Bugün nedense acayip sincap gördüm. Az önce 3 tane oynuyordu aşağıda. Şimdi bir tanesi buraya geldi. Bakalım nerede? Nereye gitti ya? Gitti. Gerçekten <laughs> Akkent sincap yuvası olmuş. Burası Tahta Köprü'nün hemen yan tarafı. <clears throat> Aşağıda Menderes. Gelmişliği Menderes'e de bakalım ne durumda. Bayağı 2 gündür yağmurlar yağdı. Bizim Menderes maalesef can çekişiyor, can. Zehir, zehir. Buyurun, zehir burası, zehir. Böyle çürümüş çöp gibi kokuyor burası. Su sipsiyah. Buyurun. Alın Menderes. Sanayi atığı gibi. 2 gün, 3 gün yağan yağmura rağmen yukarıdaki fabrika atıkları, fabrika suyu maalesef Akkent'te durum bu. Eskiden Menderes'te yüzerdik, balık tutardık diyenler <laughs> buyurun işte Menderes yatağı. Şuralara bakın. Şuralara bakın. Bütün çöpler burada. Bütün çöpler eriyor, toprağa karışıyor. Sonra diyorlar seralardan ilaçlı yiyecekleri Avrupa'ya gönderiyoruz. Maşallah bu çözülen bu plastik çöplerin vitamini de bayağı sağlam herhalde o zaman. Şunlara bakın. Gerçekten utanılacak durum. Koca Menderes'e bakın ya. Burası bir de bakın yürüyüş yolu. Hiç bunu bildiren, bakan, gören, duyan hiç kimsenin umurunda değil. Neden umurunda olsun ki? Buraları temizlemek kimseye para kazandırmıyor tabii. Neden umurlarında olsun ki zaten?